Haberin başında söylemiştim, bir dava daha açıldı ODTÜ yoluna ilişkin Ankara Büyükşehir Belediyesi'ne. Bu davayı açan da İnşaat Mühendisleri Odası Ankara Şubesi. Şimdi şubenin başkanı Selim Tulumtaş telefon attığımızda. Selim Bey, hoş geldiniz Yeşil Bülten'e.
İyi günler Utku Bey.
Evet, öncelikle sizin bugün dün açmış olduğunuz davanın detaylarını rica edelim sizden.
Biraz önce haberinizde de vardı. Mimarlar Odası ve Şehir Plancıları Odamızın açtığı davalar var. Bunlar planlara yönelik davalar. Biz bu davamızda başka bir açıdan da görünür kılmak, daha doğrusu başka açılarını da görünür kılmak üzere açtık davamızı. Bu görünürlük istediğimiz noktası bu çalışmaların plansızlığı, programsızlığı ve projesizliği üzerinedir. Özellikle dava dilekçemizde de ihale ediliş biçiminin hukuksuzluğu ve bu ihaleye bağlı olarak yol yapımına başlanmasındaki hukuksuzluklar ve aykırılıkları dile getirerek bir dava açtık.
Evet, peki nedir bu hukuksuzluklar ve aykırılıklar diye sorsak size Selim Bey?
Yani bunu tek tek kanunlar üzerinden açıklamamız mümkün, ancak bu programdaki kısalık nedeniyle de açıklayamayabiliriz belki. Ancak bunu çok temelde bir şekilde söylersek, sizlerin de bildiği gibi buna ilişkin uygulama imar planının onayı 2013 yılında yapıldı. Ve bundan bir yıl öncesinden bu işin ihalesi yapıldı. Şimdi böyle bir durumda baktığımızda planı onaylanmamış, projesi olmayan bir işin yapılması çok karanlık bir ortamı işaret ediyor. Bu da kanunlarımız açısından bakıldığında işte Kamu İhale Kanunu, Çevre Etki Değerlendirme Kanunu ve benzeri birçok kanuna aykırılıklar içeriyor.
Evet, doğru mu anlıyorum Selim Bey? Teyit etmek için soracağım.
Buyurun.
Uygulama imar planı 2013 yılında yapılmış bu projenin ihalesinin bir yıl öncesinde 2012 yılında yapıldığını ve bunun da hukuksuzluğun temel gerekçesi olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, evet. Aynı zamanda şimdi planlama açısından da baktığımızda herhangi bir yapım çalışması yapılmazdan önce onun o planın içerisine dahil edilmesi, bütçesinin onaylanması ve o bütçe üzerinden yapılması gerekir. 4734 sayılı kanun buna amir hükümler içeriyor. Bu ihaleye çıkıldığında buna ilişkin bir ödenek olmaması plansız, programsız bir işin yapıldığını da gösteriyor.
Şunu diyebilir miyiz o halde, ihaleye göre proje yapılmış oluyor böyle bir durum söz konusu olduğunda?
Yani asıl olarak bakarsanız Türkiye'deki birçok ihalede şu anda böyle süreçlerin yaşanması söz konusudur. O nedenle biz bu açıdan da görünür kılınmasını istiyoruz.
Evet, peki bu dün açtığınız davada sonucun ne olacağını aşağı yukarı düşünüyorsunuz. Buradan bir iptal kararı çıkabilir mi? Otoyol projesine dair çıksa da uygulanır mı?
Yani Ankara'da yaşanan, daha öncesinde yaşanan birçok dava var. O projeler başlıyor, hukuksuzluğu söyleniyor. Buna ilişkin yürütmenin durdurulması isteniyor. Ancak o yürütme durdurulmadan esas yönden incelemeler başlıyor ve oradaki proje bittikten sonra 2 yıl gibi süreler sonrasında bu yapılan işlemlerin, tüm idari işlemlerin hukuka aykırılığı mahkemeler tarafından tescil ediliyor. Bizim buradaki umudumuz ve dileğimiz şudur ki bunun özden incelemesinden önce yürütmeyi durdurma kararı çıkarılır ve geri dönüşü olmayan hatalar önlenmiş olur.
Pekala Selim Tulumtaş, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Teşekkürler, iyi günler.
Değerli izleyenler, Yeşil Bülten devam ediyor.